Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne haber?
İyilik tatlım, sen nasılsın?
Kızlar, ne yapıyorsunuz?
İyidir. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun?
İyi canım.
Ne haber canım?
İyiyim, sen?
Bu senin.
Aa, sağ ol.
E hadi Demir yok, çalışıyor. Kerem nerelerde peki?
Ya yeni manita yaptı ya şu ara. Biraz meşgul.
Ne zaman bıkacak bu meşguliyetinden acaba?
Ben bunlardan alıyorum. Demir gelmedi diye mi böylesin?
Nasılım?
Ya durgunsun, suskunsun, suratın asık, şaftın kaymış. Daha sayayım mı?
Ya yok canım, gayet iyiyim ben.
Demir için düzenlediğin davete kendisi teşrif etmiyor ve sen gayet iyisin, öyle mi? Ya Leyla, böyle cool görünmek kasmıyor mu kızım seni ya? Ha? Yani içinde fırtınalar koparken sanki hiçbir şey yokmuş gibi davranmak seni yormuyor mu? Yanlış mıyım ya?
Afiyet olsun tatlım.
Aman. Siz kızlar var ya, çok kafa yoruyorsunuz bu gönül işlerine. Boş verin ya, bırakın. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben senin yerinde olsam mutlu olmak için Demir'i falan beklemem. Kendi keyfime bakarım. Hem o zaman ne olur biliyor musun? Karşı taraf için çok daha çekici olursun.
Aşk doktorluğuna soyundum bakıyorum Semih. Daha doğru dürüst ilişkisi olmayan birinden tavsiyeler alıyorum.
Allah Allah. Ya Leyla sen beni anlamıyorsun ki. Tamam, ben yalnızım değil mi?
Evet.
Ama keyfim yerinde. Kendi kendime ya da arkadaşlarımla birlikte mutlu olmayı başarabiliyorum. Birinin peşine takılıp ne yapacağım ki?
Reddedilmekten korktuğun için olabilir mi mesela? Hani sen bir tane kızdan hoşlanıyordun. Ne oldu? Denemedin bile. Kerem en azından deniyor.
Aptal puma sendromu onunki canım.
Ne sendromu?
Ne?
Aptal puma sendromu. Bakın şimdi. Pumalar avlarının cüssesine göre peşlerinden giderler. Eğer avları büyükse çok fazla koşarlar çünkü doyacaklarını bilirler. Ama avları küçükse fazla peşlerinden koşmazlar. Kerem tatmin olmayacağını bile bile kızlara çok fazla mesai harcıyor. Bense karnım doyuyor mu doymuyor mu ona göre düşünüp hareket ediyorum. Anladın mı?
Anladım. Ama sen de şunu anla. Ben Demir olmadığı için değil, o bir şeyleri kaçırdığı için üzülüyorum. Yani mesela film festivali. En iyi filmlere bilet aldım. Daha bir tanesini bile beraber gidemedik.
E çocuk çalışıyor artık, ne yapsın?
Çalışıyor.
Leyla. Leyla. Kolay gelsin.
Tamam, biz bahçedeyiz, tamam.
Tamam, kusura bakmayın ya. Ben hemen geleceğim.
Yok canım, tamam.
Evet, ne var?
Ya evde bir parti veriyorsun ve benim haberim yok. Bu hiç hoşuma gitmedi Leyla. İnsan bir haber verir.
Anlamadım. Evime arkadaşlarımı çağırmak için senden izin mi almam gerekiyor?
Evet. Benden izin alman gerekiyor. Çünkü burası benim de evim.
Burası senin evin falan değil Berna. Sen bu evde sadece davetsiz bir misafirsin. Ansızın gelen ve varlığı hoşnutsuzluk yaratan ve maalesef ne zaman gideceği belli olmayan bir misafir.
Leyla, beni sevmek zorunda değilsin. Ama bana saygı göstereceksin.
Annemle babam senin yüzünden ayrıldı. Bir de sana saygı duymamı mı bekliyorsun? Babam bir gün senden de sıkılacak. Yeteri kadar genç olmayacaksın onun için. Bir gün seni de bırakıp gidecek. Ve o gün gelene kadar Berna'cığım, sen bu evde sadece bir misafirsin. Davetsiz bir misafir. O kadar. Ayrıca bu evde hiçbir şey için senden izin almama gerek yok. Çünkü burası benim evim. Bir şeyler istiyorsan yiyebilirsin.